Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz Haziran. Tatilimin son günleri. İşte köye geldim. Şöyle köyü göstereyim. Suçıkağı Köyü. Sakıt diye biliniyor İskenderun'da. Manzaramız güzel ya valla. Şu ağaç olmasaydı çalı gibi bir şey direkt görünürdü köyün şekli şemali. Böyle İskenderun körfezi ayaklar altında falan. İnsan iyi alışıyor. Ama sonuçta tatil bitmesi gerekiyor. Devamlı sürgit diyecek değil. İşler açılır mı bilmiyorum. Geri döneceğim Antalya'ya. Hayırlısı neyse olsun ya. Ya içimden bir ses açılsın diyor, bir ses açılmasın diyor. Ya şimdi ortalıkta hastalık kol geziyor. Açılsa çoğu insan ekmek kazanır, o garanti zaten. Ama hayatlarımızda tehlike altına girer mi? Girer yani. Bunu göze alıp çalışacağız. Ne yapalım? Hayat devam ediyor. Ölüm de zaten her zaman olan bir şey. Oradan korkarsın. Başka bir yerde bir bardak su içersin ya da ayağın takılır, düşer ölürsün. Ya da uyuduğun yerde tükürüğün boğazına kaçar, yine ölürsün. Ama şu güzellikleri görmek insana moral veriyor ya. Uzun zamandır Antalya'daydım. Antalya dışına pek çıkamıyordum. Ankara'ya falan gidip geldim. Ee, Balıkesir'e gittim yazın mesela. Güzeldi ama insanın kendi köyünün, kendi şehrinin tadını vermiyor. Ne var mı diyeceksiniz İskenderun'da? Yani size göre normal bir şehir aslında, pek bir şey yok. Burada yaşayan insan için güzel yani, çok güzel hatta. Hiçbir yerde olmayan <laughs> bir güzellik var diyebiliriz. En azından doğal ortam. Diyecekler daha doğal yerler var efendim, yok şöyle efendim, yok böyle efendim. Vardır, doğrudur. Ama Antalya'ya kıyasla, Balıkesir'e kıyasla veyahut da Ankara'ya kıyasla daha güzel. En azından bir denizimiz var karşıda. Gördüğünüz gibi. İki, yemyeşil bir ortam. Üç, e, havası temiz <laughs> mesela. Bir de her şey ayağının altında. Buradan bastın mı yani kendi aracında beş dakika şehir merkezindesin. Bütün işlerini halledebiliyorsun. Ama diğer yerlerde ya şehir merkezinden uzaksın, ya şehir merkezine yakınsın, hava kirliliğinden dolayı şikayet ediyorsun, gürültüden dolayı şikayet ediyorsun. Burası mesela daha az yozlaşmış, daha yeni yeni geliyor birçok şey. En güzel yan nedir? Ee, çok fazla beklemiyorsun. Diğer yerlerde uzun kuyruklar bekliyorsun, saatlerce bekliyorsun, dakikalarca bekliyorsun. Ama İskenderun'da çok fazla beklemiyorsun. İnsanlar takır takır yapıyor işlerini, güçlerini. Bu yönden iyi. Ee, şu yönden de kötü, onu da söyleyeyim. İnsanımız sabırsız. Bekleyemiyor, tahammülü yok.
Her şey pozitif diyemeyeceğim. Çok fazla sinek var mesela. Sinekleri pek sevmedim. Uzun zamandır değişen. Ha ne var bir de onu söyleyeyim. Çok fazla bina yapmışlar. Şehir merkezinde aşırı derecede apartman var. Yüksek apartmanlar var. Bu hoşuma gitmedi. Eskiden daha iyiydi. Böyle üç katlı, dört katlı falan. Ondan sonra şeyde bizim köyde mesela hoşuma gitmeyen ne olmuş? Yabancı insanlar köy merkezine gelmişler. Toprak almışlar ya da toprak hediye edilmiş. Kızımı verdim al sana toprak demişler. Bu hiç hoşuma gitmedi. Farklı köyün haricinde değişik yapıda evler var. Bu güzel değil mesela. Yabancı insanların girmesi. Sonuçta her köyün bir kültürü var, bir yaşam şekli var. Ama farklı kültürlerin girmesi diyeceksiniz. Aa çok güzel işte kendinizi geliştirirsiniz. Gelişmeye gerek yok ya. Fazla gelişmek iyi değil. Gerçekten. Türkiye geliştim geliştim diyor. Kendi kültürünü de bazı zamanlarda koruyamıyor. Görüyoruz. Yozlaşma oluyor. Ben köyümü daha doğal seviyorum. Biz bize seviyorum. Yabancılar olmadan seviyorum. Öyle daha güzel. Öyle işte. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.